Vatandaşımıza şu anda İstanbul'da göstermiş olduğu maksimum düzeyde açıkçası işbirliği için teşekkür ediyorum. Ve şu anda gerçekten insanlarımızın yoğun bir biçimde araç yerine toplu taşımayı tercih ettiğini görüyoruz. Bu bizim için çok sevindirici. Dün de ifade ettiğim gibi bu tür anlarda sadece toplumun uymaması halinde ekiplerin, birimlerin buradan talimatlarıyla vereceği bir takım iş ve işlemler, işbirliklerinin etkisi bir yere kadar. Esas olan vatandaşımızın bizimle beraber ortaya koyacağı işbirliği. Bu kapsamda gerçekten İstanbullularla çok senkronize, birbirimizi destekleyen, bu tür anlarda en üst seviyede verimliliği gözeten bir anlayışla süreçleri yönettik. Bundan dolayı tekrar mutluluğumu belirtmek isterim. Vatandaşlarımızın işbirliği seviyesi en iyi açıkçası İstanbul'un trafik yoğunluğundan gözüküyor. Bugün %20'ler seviyesinde bir cuma sabahını yaşıyoruz. Yoğun bir biçimde arkadaşlarımız etkili bir şekilde şu anda sahada çalışmalarını sürdürüyorlar. Dün bahsettiğimiz gibi aslında çok etkili bir cuma ve cumartesi ekseni tariflemiştik. Burada özellikle cuma günü sabah erken saatlerde başlayacağını düşündüğümüz kar sadece biraz daha erken İstanbul'la buluştu. Şu anda daha durağan bir zaman dilimi yaşanıyor ama burada bulunan meteorolojideki uzman arkadaşlarımız özellikle kar yağışıyla ilgili öğlen civarı ve daha sonrasında yine cumartesi öğlene kadar ki biz özellikle cuma ve cumartesi etkili takvim olarak öngörüldüğünü ifade etmiştik. Bu şekilde tahminler devam etmekte. Dolayısıyla tedbiri ve temkinli olmayı vatandaşlarımızın bırakmamasını arzu ediyoruz. Bu kapsamda dediğim gibi biz de tedbirlerimizi arttırdık. 11.916 olan personel sayımızı 13.115'e çıkarttık. Yine araç ve iş makinelerimizde 3.375 araçtan 3.582'ye çıkarttık. Çekici ve kurtarıcı sayımız, vinç ve kurtarıcı sayımız 53 şeklinde devam ediyoruz. Bu arada özellikle dün itibariyle almış olduğumuz kararlarla birlikte hem kar küreme, tuzlama ve müdahale çalışmaları devam ettiği gibi yanı sıra İstanbul'umuzda farklı hizmetlerimizde de epeyce güçlendirdiğimizi ifade edebilirim. Evsizlere kış hizmeti devam ediyor. Dün 493 olan misafir ettiğimiz insan sayısı 662'ye çıktı. Bizim şu anda tesislerimizde ve anlaşmalı otellerimizde misafir ettiğimiz insan sayısı. Sokak hayvanlarına desteğimiz 3 tona çıktı. Bu arada arkadaşlarımız artabilecek mağduriyete dönük de özellikle sokak hayvanlarında olası bir takım gözlemlerde vatandaşlarımız Noktayı belirtmek kaydıyla Alo 153'ü aradıklarında hazır ekiplerimiz hızlıca en geç yarım saat içerisinde alanlara ulaşacak şekilde donanımlı halde çalışmalarını sürdürüyorlar. Yine kumanya dağıtımımız 13 noktada gerçekleşti. 12.500 adet kumanya ve diğer ihtiyaçlarına vatandaşlarımızın çay, çorba gibi ihtiyaçlarına katkı sundular. Mobil tuvalet hizmetlerimiz hizmet sundu ve özellikle toplu taşımada da %6 oranında İETT'de, %4 oranında da metrobüste artış sağlayarak hizmetlerini sürdürdüler ki daha fazla insanlarımız toplu taşıma tercihlerinde mağduriyet yaşamasınlar diye. Tabii bugün en fazla da açıkçası dün valiliğimizin almış olduğu okul tatili kararı en fazla destek olan karar olmuştur. Bu kapsamda bugün de özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin bir mağduriyet yaşamaması değerli oldu. Bizler de bu çerçevede daha etkin saha hizmeti veriyor durumdayız. Bu kapsamda şu an itibariyle İstanbul'da kapalı hiçbir yerimiz yoktur. Sadece bizim 4140 kilometrelik ve 13.115 personelle hizmet verdiğimiz sahada değil, onun dışında da özellikle Kuzey Marmara 3. Köprü yolu ve karayollarının hizmet sunduğu alanlarda da hiçbir trafik kapalı veya kanık olan bir nokta gözükmemekte. Kapsamda emeği geçen bütün kurum ve kuruluşlara, bütün kamu kurumlarına, ilçe belediyelerine ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ekiplerine yürekten teşekkür ediyorum. Gerçekten insanlarımızın 16 milyon İstanbullunun güzel bir gün geçirmesine dönük katkıları çok büyük. Hepsinin emeklerine sağlık. Son olarak şunu söyleyelim. Dediğim gibi bugün öğleden sonra yine rüzgarın artışıyla kar yağışının olacağı tahmin edilmekte. Yine cumartesi özellikle gecesi, yani bugünü yarına bağlayan gece de en sert soğuğun olduğu gece olarak tahmin edilmekte. Dolayısıyla buzlanma, aynı zamanda kar yağışı ve yine yarın sabah itibariyle de yoğun kar yağışı tahmin edilmekte. Bu kapsamda lütfen tedbirli olarak yola çıkmanızı ve mümkün olduğu kadar da çıkmamanızı, toplu taşıma araçlarımızı kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Güzel bir cuma günü olsun. Hepinize, bütün İstanbullulara hayırlı günler. Çocuklarımıza da gençlerimize de genç ve çocukluğunu karla olan yerlerde yaşasınlar, kitap okusunlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.